Herkese bir Wellington sabahından günaydın. Dün Wellington'a geldim. En son Whanganui'deydim. Burası Wellington'ın limanı. Limanında böyle bir yer yapmışlar. Yaklaşık yirmi beş araba, otuz araba falan kalıyordur burada. Şey, campervan e, otoparkı. Şimdi kahvaltımı yapıyordum. Gerçi bitti sayılır da. Lavaş, peynir. Bir de bir lavaşın arasına şundan e, peynir, bir tane avokado koydum. Tuz, tereyağı, e, zeytinyağı. Biraz da şuradan baharat. Yanına da hazır çorba. E, spicy'li yani acılı. İşte böyle bir kahvaltımız var. Arkada müzik çalıyor. İdo Tatlıses sen. Şey, mix. Bilerek açmadım yani. Şöyle bir yapı var. Saçma bir yapı. Rüzgar ölçen bir cihazmış. Rüzgar estikçe bu sağa sola kayıyor böyle. Çok rüzgar esince bayağı oynuyor. Düşecekmiş gibi oluyor ama düşmüyor. Onun bir aslında bir mühendislik var yani, düşmez. Düşse yapmazlardı herhalde. Neyse, bu kadar boş yeter. Bugün ilk iş olarak yapmak istediğim şey, burada bir müze var. Bu, bu en büyük müzede birkaç tane bölüm var ama bizim için önemli olan ve bence en, en güzel bölüm de odur büyük ihtimal. Ee, Gelibolu Savaşı ile alakalı bir bölüm var. Biliyorsunuz Anzaklar Yeni Zelandalı ve Avustralyalı askerlerden oluşuyorlardı. İşte o, o savaşla alakalı, Çanakkale Savaşı ile alakalı bir bölüm yapmışlar. Gideceğiz, orayı size göstereceğim. Müze ücretsiz zaten. Bakalım iki üç gün buradayız. Pazar sabahına büyük ihtimal şimdi e, feribot bileti alacağım. Buradan Güney Adaya gideceğim inşallah. İnşallah müzede görüşürüz. Şu an müzenin önüne geldik. Museum of New Zealand. Maori'ci ismi Te Papa Tongarewa. Burası Yeni Zelanda'nın en önemli müzesi, en büyük müzesi. Ayrıyetten bir Türkiye vatandaşı olarak görülmesi gereken en önemli yer, yer diye düşünüyorum. Şimdi içeri gireceğiz. Bakacağız ne var ne yok. İçeride görüşürüz. Evet, müzenin içine girdik. Burada işte hangi katta ne var diye var. Bizim bizim için önemli olan Gallipoli. İkinci kattaymış. Diğer katlarda bakarız da çok önemli değil bizim için. Yani benim ilgimi çekmiyor sanat falan. Şimdi direkt level ikiye gidiyorum ben. Gallipoli, the scale of our war. Bakalım şuradan giriş var. Şimdi içeri gireceğiz. Haydi girelim. Hello.
Welcome, welcome.
Thank you.
So that's your exit. You can take photos, no flash.
Ah. Ah, okay.
And the only things you can't touch are the statues, but you can photograph everything. Okay?
So, thank you.
Yes, of course.
No. Girişte bizi böyle bir şey karşılıyor. Bal mumu heykeliymiş. Wow, çok büyük lan.
Ripped along the ridge, and the whole of that leading section went down in the sky.
Elinde kan falan yapmışlar. Büyüklüğünü anlaması açısından bu benim elim. Bu da adamın eli.
I reached for my
Bu heykeli yapanlar Yüzüklerin Efendisi'nin sanat ekibi. Normal bir insanın en az dört katı. Bence. dört beş katı var yani. Bak benim ayağım kırk iki numara, kırk üç numara. Buna ayağına bak. Şuradan çıkınca burada bir yazı var. Büyük macera diye. Ee, ne diyor?
Ki biz diyor Mısır'daydık diyor. Onların Almanlarla birlikte olduğunu biliyorduk. yirmi beş Nisan günü Anzak Koy'dan, Anzak Koyu'ndan çıkış yaptık diyor. Bizim maceramızın başlangıcı böyle oldu diyor. İşte burada savaşın gün gün anlatmış herhalde. Day one, birinci gün yirmi beş Nisan. Böyle gün gün gidiyor. Bal mum yapılan heykelin adamın gerçek e, fotoğrafı. Bu da Çanakkale'ye gidenler bilir zaten. Anzak Koyu. Anzak Koyu'na çıkartmanın e, bir silüetini yapmışlar. E, Gelibolu Yarımadası. bin dokuz yüz on beş yirmi beş Nisan. Türkler bizi şarapnelle karşıladı diyor. Sonra bizi denize püskürttüler diyor. İşte burada buranın askerlerinin savaşla alakalı sözlerini yer vermişler. Burada bir silah var. Bir tane adam savaştan sonra Osmanlı birinden rica ediyor. Bu tüfeği alıyor, hediye alıyor. Sonra buraya koymuşlar. Türkler diyor Alman yapımı Mauser M bin dokuz yüz üç taşıyordu diyor. Alman e, iyi kalite silah diyor. Bizimkilerden çok daha modern, çok daha e, uzağa ateş edebiliyordu diyor. Ya şöyle şeyler diyorlar işte bizde hiçbir şey yoktu falan diyorlar bazen hani Çanakkale Savaşı ile alakalı. O kadar da değil yani. Bizimkilerde de e, silah işte top mühimmat varmış yani. Bak ne diyor? Onların silahları diyor daha kaliteliydi diyor. Otomatik e, tabanca Mauser C doksan altı Alman yapımı, çelik ve dipçiyi de tahtadan. Bir Türk rütbelinin taşıdığı bir silahmış. Johnny Türk, Abdül Jacko, yani Türklere kullandıkları lakaplar. Onlar diyor çok e, zorlu düşmanlardı. Bizden çok daha organizelerdi diyor. Türkler cesur adamlardı. Onlar kendi toprakları için savaşıyordu. Bizim almaya çalıştığımız onların e, toprakları, onların ülkesiydi diyor. Yani bir bakıma diyor ki yani biz haksız yere oradaydık. Kendi müzelerine bunu koymuşlar yani. İşte burada yazan şu. Bize söylenen iyi savaşçı olmadıkları, onların iyi savaşçı olmadıkları. Balkan Savaşları'nda bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz on üçte yenilmişlerdi. Ama bu onları bu savaşa hazırlayan et, et, etmen oldu diyor. Bizde savaşan Türkler çok iyi eğitimli, çok e, hazırlardı diyor. Bu onların eviydi ve onu canları pahasına savundular ve bizi denize döktüler diyor. Ha, burada diyor. Trooper James Wallace Watson. İşte burada da Türk Osmanlı askerleri. Turkish Soldiers. Burada da Atatürk'ün ünlü sözü var. I don't order you to attack, I order you to die. Yani size savaşmayı değil, ömrü, ölmeyi emrediyorum. Gelibolu'ya yapılan yolculuğu anlatıyor. Ta Yeni Zelanda'dan e, Çanakkale'ye. Burada işte savaşa neden girdiklerini anlatıyor herhalde. Güneş batmayan imparatorluk işte adam arıyor diye bir ilan var burada. Avustralya, Kanada, Hindistan, Yeni Zelanda. Bu da sizin savaşınız diyor ama bunların savaşı değil tabii. Ne alakası var? Arada on yedi bin kilometre var. <laughs> Mısır'daydık diyor. Süveyş kanallarını korumak için diyor. Sonra birden diyor Winston Churchill bize Çanakkale'ye yolladı diyor. Winston Churchill o zamanlar işte savaş bakanı tarzı bir şey. Ee, çoğu İngiliz kolonisi gibi diyor. Biz de bir gün bir kalktık diyor, kendimizi savaşta bulduk diyor. Yeni Zelanda'da eğitilen askerler esas duruşta bekliyorlar. Esas duruş. Yarbay Mustafa Kemal. Sonradan Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. bin dokuz yüz on beşte Osmanlı. Burada başka bir mazlum heykeli var. Burada ölen bir asker, tabip, doktor ölen askere bakıyor.
But New Zealand is no.
Bayağı gerçekçi.
We can't chuck it.
Adamın ellere bak.
It is no joke having patients killed inside the hospital.
Kıllara bak. Sanki birazdan bana bakacak gibi. Elini tersiyle vuracak gibi.
It does not matter what Anzac Code is called.
<laughs> Anzak Koyun'daki birçok askere müdahale etmiş. Gerçek fotoğrafı. Yüzbaşı Nazım'ın bu sözüymüş. Bu manzarada diyor en en sakin, en centilmen bile diyor vahşileşir. En vahşisi bile artık diyor söner diyor. O tarz bir şey diyor. Ben de tam bilmiyorum, sallıyorum şu an. <laughs> Türk askerleri o kadar diyor, ölüleri o kadar kalın diyor ki ölü, ölü bedenlere diyor basmadan diyor geçmek imkansız diyor. O gün diyor Allah'a şey Tanrı'ya dua ettim diyor. İnşallah böyle bir şey hayatım boyunca bir daha görmem diye. Burada Türklerin onlara karşı kullandığı teknikler var. İşte ne diyor? Mermi. Şuraya dokununca bunun yaptığı etkiyi görüyorsun. Vücuduna nasıl saplandığını. Bu neymiş? Grenade, yani el bombası. Burada iki, iki tarafın mevzilerini gösteriyor. Neredeyse kolum yetişiyordu diyor. Yani Anzaklar, bunlar da Türkler, bizimkiler. Birbirlerine el bombası atabilecek kadar yakınlıkta. Şu şekilde. Bu da işte bir konserve. Ne olduğu hakkında bilmiyorum. Bak içinde sinekler var. Sineğine kadar yapmışlar. Adamın kıllar, ayaklar falan çok gerçek. Tepedeki askerler. Eğer eve hiç dönemeyecek olsan niye en çok neyi özlerdin? Sevdiklerine ne yazmak isterdin? Burada yazıyorsun. Yemeklere bak, hepsi sinek. Pislik içinde. O daha deminki adam da e, Er Jack Dun'mış. Makineli tüfekçiymiş. Kayıpları söylüyor. Kayıpların yüzde yirmi sekizi hastalık, yüzde otuz biri ölü, yüzde kırk biri yaralı. Türklerin ateşleri o kadar çoktu ki diyor artık her yere e, mevzi kazıyorduk diyor. Kullanılan şapkalar. Bunlar da badge. Ne demek acaba? Yeni Zelandalıların kullandığı silahları gösteriyor, tüfekler. Siperleri gösteriyor. Mevzi.
Burada bir incir var. Asker, bir tane askerin inciri. İçine bir kurşun girmiş. Onu gösteriyor. Başka mamumları. Bayağı büyük. Bak. İşte burada askerlerden mektuplar, işte mektuplarda yazılanlar.
We move from Anzac.
Conk Bayırı atağı diyor. Saldırısı.
Our four regiments of mounted rifles and the Maori contingent take the foothills below.
Burası bana şey hatırlattı ya. Fetih bin dört yüz elli üç Müzesi'ndeki fotoğraf şeyini attı, müzeyi hatırlattı. Aynı orası gibi. Conk Bayırı. Millet yukarı doğru çıkıyor. İşte burada kurşun yiyen askerler. Savaşta kullanılan makineli tüfekler. Bu da savaştaki bir hemşireyi
Either side in queen's stripes.
ağlıyor.
She just looks what she is. An errand of mercy for all you men. And very proud I am to be
İşte bu hemşireyle alakalı storyler, evet, hikayeler. Bu da hemşire. Bak burada savaşta total kayıpları söylüyor. Toplam yüz otuz bin kişi ölmüş. Burada yazdığına göre. iki bin sekiz yüz Yeni Zelandalı, sekiz bin sekiz bin yedi yüz Avustralyalı, bin üç yüz Hindistan, on bin Fransız, yirmi bir bin, e, İngiliz ve seksen yedi bin Türk, e, Osmanlı ölmüş. Tabii büyük ihtimal daha fazladır da bu resmi rakamlar büyük ihtimal. Şuradan lütfen bir tane alın demiş de ne, ne olduğunu bilmiyorum. Şuradan bir tane aldım yani. Burada da Atatürk'ün sözü var. İşte bu kahramanlar kanlarını burada döktüler, canlarını burada kaybettiler. Şimdi dost bir ülkenin toprağında yatıyorlar. Barış, şey, huzurlu bir şekilde uyuyorlar. Onlar bizim de çocuklarımız artık. Mustafa Kemal Atatürk, on dokuzuncu Division Komutanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Bunlar da Anzak Koyun'dan, e, getirilen taşlar. Buraya koymuşlar. İşte buna mesaj yazıyorsun. Ne istersen onu yazıyorsun. Sonra nereye? Sonra şuraya atıyorsun. Şuraya bırakıyorsun. Herkes bir şeyler yazmış. Mesela bu ne yazmış? Benim diyor, e, amc-, amcam diyor Dünya Savaşı'nda diyor pilottu diyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. Olabilir yani, niye olmasın. İşte en son olarak da burada bir şey var. Çavuş Çeçil Malthus.
A formidable canister-shaped bomb weighing about two hundred pounds and dropping in bursts.
Onun bir bal mumu heykeli var çavuşun. Evet, müzeden Çanakkale bölümünden şimdilik bu kadar.